Dün 13 şehidimizin olduğunu öğrendik. Milletimiz derin bir yasta. Ama bugün AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ı kongrelerinde izledik. Espriler, sloganlar, tezahüratlar. İçimiz sızladı. Gerçekten içimiz sızladı. Milletin içi kan ağlarken bu görüntüleri üzüntüyle karşıladık. Ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın bugünkü sözlerinden öğrendik ki 13 kamu görevlisi başarısız bir kurtarma operasyonu esnasında şehit düşmüş. Başarısız olduğunu kendi söyledi, kendi ağzından çıktı. Üzüntümüz bu haberle daha da katlandı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ulusal yas ilan edilmesini istiyoruz. Suudi Arabistan'ın kralı için yas ilan edip bayrağımızı yarıya indirenler en azından 13 şehidimiz için 3 gün ulusal yas ilan etmeliler. Bu arada dün AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mahir Ünal ve sarayın altın çocuğu iletişim memuru milletin aklıyla alay eden açıklamalar yaptılar. Bu açıklamaları kınıyoruz. Beyefendiler, bir kendinize gelin ya. 13 aslan parçamız mağaralarda rehin tutulurken terör örgütü, bölücü terör örgütü tarafından sizler bölücü elebaşından mektup dilenip kardeşini devlet televizyonlarına çıkarıyordunuz. Kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı devletin televizyonuna çıkaran, gerekirse kara yılanı da TRT'ye çıkarırız diyerek savunan siz değil miydiniz? Yine çözüm sürecine yeni Türkiye'nin kuruluş sözleşmesi diyen sizler değil miydiniz? Riyakarlığın bu kadarına da pes. Daha fazla rezil olmayın, edebinizle susmayı bilin. Türkiye Cumhuriyeti büyük bir devlettir. Terörün üstesinden elbette geliriz, geleceğiz. Akılla, yürekle, azimle ve güçlü bir iradeyle bu terör belasını alt edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi, kuşkusu olmasın. Biz bir kez daha bölücü terör örgütünün bu hain eylemini lanetliyoruz. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerinin acılarını paylaşıyoruz. Milletimize ve şehitlerimizin acılı ailelerine Yüce Allah'tan sabır diliyoruz. Bir an önce bunun sorumlularının yakalanmasını istiyoruz. Değerli basın mensupları, bir hükümetin en öncelikli görevi yurttaşlarının canını ve sağlığını korumaktır. Erdoğan'ın şahsım hükümeti milletimizin ne canını ne de sağlığını koruyabiliyor.
Salgında günlük vaka sayıları kritik seviyelerin üzerinde geziniyor. Buna karşın geçtiğimiz günlerde 180 binleri bulan günlük test sayısı şimdi 104 binlere kadar düşürüldü. Düşük test sayısı eşittir düşük vaka sayısı. Bu gerçeğe rağmen hala dünyada toplam vaka sayısında ilk 10 ülke arasındayız. Salgınla mücadele denerek lokantalar kapatılıyor. Ama ülkeyi yöneten AK Parti Genel Başkanı sosyal mesafe dinlemeden çalgılı, türkülü kongreler yapıyor. Hal böyle olunca salgının artışa geçmesine çok da şaşırmamak gerekiyor. Uzmanlar salgında yeni pikler olabileceğine, mutant virüs tehlikesine işaret ediyor. Çünkü aşılamada işler yavaş gidiyor. Her gün 1 milyon 100 bin kişiyi aşılayacağız diyenler bunun onda birini ancak yapabildiler bugüne kadar. Bir ayda yaptıkları toplam aşı 3 milyon 900 bin. Amerika Birleşik Devletleri'nde her 100 kişiden 15'i, İngiltere'de 22'si, Birleşik Arap Emirlikleri'nde 51'i, İsrail'de ise 73'ü aşılandı. Bizde ise her 100 vatandaşımızdan ancak 4'ü aşıya ulaşabildi. Bu hükümet salgını da yönetemedi. Şimdi aşılama sürecinde de patinaj yapıyor. Ülkeyi kim yönetiyor? Bu beceriksizliklerin sorumlusu kim? Elbette Erdoğan'ın şahsım hükümeti. Erdoğan'ın şahsım hükümeti salgında milletimizi bir başına bıraktı. Canıyla cüzdanı arasına sıkıştırdı. Dünyada tüm hükümetler vatandaşlarını ve işletmelerini virüsün ekonomik etkilerinden korumak için, salgın bittiğinde güçlü bir başlangıç yapabilmek için işletmelerinin, vatandaşlarının kaybettikleri geliri devletin bütçesinden destek olarak onlara verdiler. Erdoğan'ın şahsım hükümeti ise bildiği en iyi işi yaptı. Vatandaşlarımıza destek yerine faiziyle borç verdi. Vatandaşı üzdü, tefeciyi sevindirdi. Millete 5 maskeyi bedava dağıtamadı. 40 yıl vergi veren esnaflarımıza salgında 40 gün bakamadı. Türkiye G20 kulübünün üyesi. 1999'dan beri dünyanın en büyük 20 ekonomisinden biriyiz. Kulübün diğer üyeleri milli gelirlerinin ortalama %7'sini yurttaşlarına bütçelerinden gelir desteği olarak dağıttılar. Bunu bizim gelirimize uygularsak destek tutarının, yani geçen yıl verilen destek tutarının 335 milyar lira olması gerekiyor. Peki Erdoğan'ın şahsım hükümeti ne kadar destek verdi? Vere vere bütçeden 6,5 milyar lira verdi. İşçinin kumbarası işsizlik sigortası fonundan ve milletten toplanan bağışlardan da 45,5 milyar lira. Hepsini toplarsanız 52 milyar lira.
335 milyar nerede? 52 milyar nerede? Bir başka ifadeyle G20 üyesi ülkelerin hükümetleri yurttaşlarına 100 lira verirken Erdoğan'ın şahsım hükümeti bizim yurttaşlarımıza vere vere 15 lira verebildi. Yandaşa gelince kaynak çok, millete desteğe gelince kaynak yok. Erdoğan'ın şahsım hükümetinin yanlış tercihleri nedeniyle vatandaşlarımız bugün perişan. Esnaf, işçi, işveren, emekli inim inim inliyor. İsyan ediyor. Bakın bu fotoğraf bu hafta sonunda Ankara'da Tunalı Hilmi Caddesi'nde çekildi. Kafe, bar ve restoran çalışanları ve işletmecileri dükkanlarına afişler asmışlar. Hükümete haykırıyorlar. Dükkanımızı kapatma, kapatacaksan da sahip çık diyorlar. <clears throat> Bu resimde Kayseri'de. Kayserili esnafımız nefes alamıyoruz. Sesimizi duyan var mı diye dükkanına afiş asmış. Bunların sorumlusu kim? Ülkeyi kim yönetiyor? Erdoğan'ın şahsım hükümeti. Erdoğan'ın şahsım hükümetinin elinde sadece esnaf değil çiftçimiz de perişan. Çiftçi mazotçuya borçlu, gübre satana borçlu, yemciye, tohumcuya borçlu, tarım kredi kooperatiflerine borçlu, Ziraat Bankası'na borçlu. Çiftçinin traktörüne, tarlasına, ineğine haciz yağıyor. Dün Yozgat Yerköy'den acı bir haber aldık. Bir çiftçimiz Osman Yılmaz pancarı tarlada kalınca 25 bin lira borcunu ödeyememiş. Traktörüne haciz konmuş. Osman Yılmaz bunun yükünü taşıyamamış. Kalp krizi geçirerek vefat etmiş.
Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.